Merhaba.
Merhaba.
Tanışabilir miyiz?
Sadece uzakları izliyorum.
Ne senin bu uzaklarla derdin?
Yaklaşık bir gün, bir video önceki üstümde Fenerbahçe forması vardı. Şu an üstümde kırmızı şeyler var. Artık herhalde Galatasaray'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Geldik.
Yaren.
<laughs> İyi mi öyle?
<laughs> Güzel. Sefiller arkadaşlar. Beş parasız böyle kamp. Çadırınız eksik arkadaşlar. Merhaba. Şiddet görüyorum. İşkence çekiyorum ben ya. Hadi hadi.
Aa.
İşkence çekersen işkence çekersin. <laughs> Korktum. <laughs> Korktum. Yuh. Ben gidiyorum. Yeter bu kadar. Bu ne ya? Gönder gelsin. Çok hazırım. Bekliyorum.
En kolaylardan başlayalım.
Bence de.
<laughs> Ya bana ne ki? Sabit kal diyorsun, tamam mı?
Ya sabit kal diyorum. Evet.
Ya sonra bak sabit kalınca bir insan <laughs> sabit şöyle kalır.
Tamam sabit kal dedim de. Ya <laughs> yürüme dedim ha.
Bak sinirlendim, bana sigara ver Allah rızası için.
<laughs> Hayır yok bir dakika.
Ya bak bana sigara ver bak.
Yürüme dedim, anladın mı? Bu şekilde video çekiyor. Seni de kıramam. Ben bile anlamıyorum dedim. Kamera nasıl anlasın?
Ya sen anlamayacaksın zaten.
<laughs> Ya
Kamera anlayacak, kameraman anlayacak.
anlamıyor, anlamıyor.
La ilahe illallah.
Nasıl anlamıyor be?
<laughs>
Şimdi üçümüz birbirimize gireceğiz ha.
Ay bu video kötü yere gidiyor arkadaşlar. Yeter bu kadar.
Hayır. Bana sabit kal diyor.
Sus.
Ben sabit kalıyorum. Ondan sonra ki
Aşkım niye sabit kaldı? Arkadaşlar nasıl öldü? Şimdi onu izleyeceksiniz.
çakmağımı da ver ya.
Büyükçekmece sahilde
Verdim ya.
Hayır.
Vallahi verdim bu sefer.
Bakayım ulan şimdi
Vallahi vermedi.
Kur'an çarpsın verdim.
Kur'an
çakmak kaldı.
Montunu attın herhalde.
çarpsın deme.
Böyle geçiyor arkadaşlar.
Abi çakmak ver ya.
Hepsi böyle geçiyor. Tamam tamam gel bir.
Bana sabit hala ona taktım ben ya.
Oğlum sus bak vuracağım şimdi.
Videoda sarı dolar yemeyelim. Bunu bir sigara içebiliyor muyuz?
Ne?
Ya.
Benim dinlenmeye hakkım var.
Bahşişini al da git ya. Allah rızası için git ya. Vallahi bıktırdın ya.
Allah razı olsun.
Bıktırdın ya. Çakmak mı isteyeceğim bir de? Abi kusura bakmayın. Yani biz de yolda bulduk, metrobüste almak zorunda kaldık. Kimse almıyordu.
Bizimle bir gün bir şeyler anlat.
Sabit kalabiliyor muyuz? Sabit kal diyor, hala ona taktım. Sabit kalıyorum. Hareketli ol. Hareketli oluyorum. Sabit kal.
Onu dinleme, beni dinle. Kameranı.
Çakmağı versen de her seferinde çakmağı çalıyorsun. Yani sabit kal diyoruz, hareketli oluyoruz, hareketli kalıyoruz. Şu arkadaşa bakın ya, şu. Bu nedir ya? Bunun gazına gelip bir ara Silivri'ye gidecektik ya. Arkadaş hayatında Silivri'yi görmemiş. Bu ya.
<laughs> Yağmur kaldı ben.
Bir.
Bir adım gel. Arası yok çocuğun.
Bir.
Tamam.
İki.
Selam.
Bir şey yapamıyorsun. Donman çok normalmiş. Bir de bana söylüyor. 60 defa aynı videoyu çektik ya.
Ya bir sus be. Bağırma milletin içinde bak beni delirtme.
Allah Allah. Aa benim çocuğum. Bak.
Anne yapsana. Hiç kanmıyorsun ki. O kadar buradayım. Yap. Et mi tavuk mu balık mı arzu edersin? Unutma. Ek. Geç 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 tamam. Bu arada kalmışsın. Geç. Ne izliyorum? <laughs> Ayrıldık bitti ya Allah Allah.
Ver şu şapkamı.
Ya. <laughs> Ya. <laughs> Nasıl ruhuna el Fatiha?
Dedim ne yapıyor bu ya? Ya ne yapıyorsun sen ya?
Oyun oynuyorum.
Ya bir anda zıplanı.
Çok sıkıcısın.
Ya bir anda <laughs>
Haber veriyorum. <laughs> Zıplıyorum.
bu sefer de tutmayacağım.
<laughs> Aa, yerse tutma. <laughs> Hadi gezin. Çok eğlenceli.
Denize atsana onu.
Çok eğlenceli.
Ko.
Çek. Ha.
<laughs> Hadi yat aşkım.
Üfle üfle üfle.
Ağzıma gidiyor. Ya tamam tamam. Tamam şuraya artık yatabilir miyiz?
Yattık şu an yattık. Ne? Ne?
Yattım. Kalk yarın.
Çok hızlı yapacağız.
Ya hep şiddet görüyorum ya.
Evet arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bunun sonunda ilerleyen günlerde onun da kısa bir vlogunu çekeriz.
Hasta olur.
Hasta olacağız.
<laughs> Hasta bakıcılık.
Ben bu senaryoyu bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Acaba nereden? Neyse.
Kendisi bana biraz TikTok öğretmeye çalıştı ama bir videoyu kendisi 60 defa çekemedi. Çok soğuk. Artık eve gidelim.
Sanata gel. <laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Daha bu başımın tatlı belası çok tatlı videolar gelecek.
Ne alaka ya? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. <laughs> Güvenliyim daha işte. Nasıl güvenilmez görüyorsunuz.